Merhaba, geçen haftaki videomuzda size Strava'da nasıl aktivite kaydedilir onu göstermiştim. Bu videoda da o aktiviteyi nasıl bisikletimize ekleyeceğiz onu anlatacağım. Bunu Strava'nın mobil uygulamasından yapamıyoruz. Web sitesinden yapmamız lazım. Hadi gelin birlikte bilgisayara geçelim. Şimdi Strava'nın internet sitesine girdim ve hesabıma giriş yapacağım. Evet, hesabıma giriş yaptım. Sağ üstteki profil simgenizin altında böyle dört tane şey var. Buradan Settings'i seçiyoruz. Ondan sonra My Gear'a tıklayarak bisikletimizi ekleyeceğiz şimdi. Aynen, Add Bike. Bisikletin adını soruyor. Kron X C sekiz yüz. Tamam. Sonra bisikletimizin tipi. Benimki dağ bisikleti. Kilosu yaklaşık on beş kilogram. Markası Kron. Modeli de X C sekiz yüz. Bisikletinizle ilgili not eklemek isterseniz de ekleyebiliyorsunuz. Mesela hangi tarihte aldığınız, onun gibi notlar. Save Bike dedim. Evet, bisikletim eklendi. İsterseniz şimdi gidip mobil uygulamasından kontrol edelim. Şimdi eski aktivitelerime bisikletimi eklemek için You sekmesine giriyorum. Çünkü orada sadece benim aktivitelerim bulunuyor. Mesela buna bisikletimi ekleyeyim. Şu sağ üstteki kısımdan Edit'e tıklıyoruz. Ve zaten bir tane bisikletim olduğu için bisikletimi eklediğimde direkt buraya göndermiş. Eğer sizin başka bisikletleriniz varsa aktivitenizi hangi bisikletinizi yaptıysanız onu seçebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra Save tuşuna tıklıyorum ve tekrar güncellendi aktivitem. Bence bu şekilde bisikletlerinizi ekleyip bisikletlerinizin kaç kilometre gittiğinizi takip etmek çok güzel. Umarım bu bilgi size yardımcı olmuştur. Bunun gibi bir sürü Strava videolarımız gelmeye devam edecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.